Merhaba, Funda Güleçgil ben. Mahalle Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanıyım. Aynı zamanda da Nilüfer Barış Mahallesi Kadın Derneği Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Ee, şu an Nilüfer Bölgesi Nilüfer Belediyesi Halkevi Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Yılbaşı şenliğindeyiz. Yılbaşı festivalimiz var. Nilüfer Belediyesi'nin organize etmiş olduğu e, şenlik. Burada yiyecek içecek standları, el işi standları. Burada da görmüş olduğunuz e, kadın derneklerinin, Nilüfer Kadın Derneklerinin standları var. Tüm ürünler dernek üyelerimizin, e, kadınların el emeğinden gerçekleşerek çıkmış durumdadır. Cüzi miktar paraları ödeyerek e, hem kadınlarımızı sevindirip hem de yılbaşı hediyesi olarak sevdiklerimize e, ürünler sunabiliriz. E, tüm gelirlerimiz Barış Mahallesi Kadın Dayanışma Derneği, Ataevler Mahallesi Kadın Dayanışma Derneği ve yüzüncü Yıl Kadın Dayanışma Derneği olarak sunmuş olduğumuz tüm ürünlerin gelirlerini de okuttuğumuz üniversite öğrencilerimizin burslarına e, takviye yapıyoruz.
on altı A S F iki yüz seksen sekiz Nilüfer Belediyesi'ne ait araç. on altı A S F iki yüz seksen sekiz.
Teşekkür ederiz.